İlk videom. Sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Şimdi bir school'umuz var. Güzel bir maç çıkar inşallah. Bu arada Touch 2'yim. Sizin de farklı farklı oyun önerileriniz varsa bana verebilirsiniz. Bu oyunu oyna diye mesela. PUBG Mobile oynayacağız öbür videomuzda. PUBG Mobile oynayacağız. Orada da bir yargı modumuzu açacağız. İşte burada güzel bir video çıkartmaya çalışacağız. Hemen şuradan S12K candır diye alıyoruz. Adam atladı mı? Atlamış bot. Botlarımız var. Adam var. Adam geziyor bir yerde. Bizim takım arkadaşı hallediyor. Geldi burada. İçeride gerçek adam. Adam tutadım bak. Adamın da üstüne alalım, şeklimiz olsun. Adamı kızdıralım iyicene. Hemen şurada bir canımızı fullleyelim. Hiç risk atmayalım kendimizi. Şöyle bir fulle bakalım canı. Hemen şimdi onlara da göz atacağız arkadaşlar. Yani ben çok iyi oynuyorum denilemez. Yani kötü de oynuyorum diyelemez. Çok güzel oyunumuz. Çok başarılı bir oyun. Severek oynuyorum ben. Hiç sıkılmıyorum oyun oynarken. Güzel bir oyun yani. Burada genelde School'a atlayan çok olur ama bu sefer atlamadılar. Buranın Arabikleri çok sağlam. Sinirleniyorlar çok çabuk. Yani Arabik Arabik desek hemen gelecekler. Güzel bir oyun. Bu benim ilk videom. Çok heyecanlıyım. İnşallah böyle bir 100 bin aboneye falan ulaşırsak ben başka bir şey istemiyorum zaten. Normalde hep adam atlar. Bu sefer de adam yok ya. Çok da az az oluyor.
Çok güzel bir video olur inşallah. Böyle adam aramaya başladı. Şimdi gidiyoruz. Takım arkadaşım rastgele geldi. Bayıldı. Bir dakika kanka, burada bir tane daha bot vardı. Böyle arkadaşlar, şimdi adam aramaya devam ki. Evet arkadaşlar, şimdi gezerken bir tane bot arkadaşı gördük. Bir selam, aa, bot değil. Bot mu değil mi ben de çözemedim. Çok değişik bir karakteristik yapıya sahip. Bomba attı. Bomba kimse düşmez aslında fark. Çok kill çalan ama kanka ya. Çok acayip kill çalan. Bu oyunu oynayanlar zaten bilir arkadaşlar. S12K bu oyunun dehşet silahı. Bu oyunu oynayanlar iyi bilir S12K'yı. Yani karşıda bir takım varsa korkmadan gidin yani. Gel buraya. Bir takım varsa korkmadan gidebileceğiniz bir silah yani. Bakalım. Geliyor. Bende ping var arkadaşlar. Özür dilerim benden pingden dolayı. Çok pingim var. Bugün bizim evin buralarda şey yapılıyor. Altyapı çalışması yapılıyor da. Ondan böyle. Böyle bir canımızı fullleyelim. S12K candır. Hop dur bir dakika botçuk.
Tavam yok mu? Dur. Beni bununla öldüreceğim. Ya kill çalma ya. Çok kill çalıyor bu da. Neyse dursun bakalım. S12K'mızı çekelim. S12K'da dürbün açarak vuramazsınız. İmkansız gibi bir şey. Çok sekiyor çünkü. Tamam, çok süper oldu. Mermisini de çoğalttık S12K'mızın. Yani dürbünsüz vurmayı tercih ederim ben. Yakın fight'ta alın bunu. Uzak fight'ta yani pek işe yaramaz. Hatta hiç işe yaramaz. Bugünkü videomuz böyle konuşmak. Yani kendimi tanıtacağım. 13 yaşındayım işte. İzmir'de oturuyorum. Böyle YouTube'a içerik üretmeyi istiyorum yani. Böyle ben de YouTuber olmak istiyorum. Yüksek yerlere gelmek istiyorum. Onun için böyle bir YouTube kanalı açtım. Beğenirseniz arkadaşlar 10 like gelirse 10 like gelirse bu PUBG Mobile'de oynayacağım 10 like'da. 10 like gelirse PUBG Mobile oynayacağım arkadaşlar. Biraz daha fazla 10 like, mesela 15 like gelirse de Call of Duty oynarız. Değişik değişik oyunlar oynarız arkadaşlar. Telefondan oynuyorum. iPhone 7 telefon. De kırıldı. Yeni telefon aldım. Çöp oldu iPhone 7'miz. Oppo aldım arkadaşlar. Şimdilik güzel gidiyor. Kasma yok. Çok memnunum telefonumdan. Ben de böyle her maç win alamasam bile yine de alıyoruz yani win. Eğer benimle de oynamak isteyen arkadaşlar varsa videomun altına yorumlara ID'sini bırakarak. Araba geldi.
Tamam. Adamlar bot çıktı, ben gerçek adam sandım ya. Onu bunu bırak. Bir drop alalım. Şimdi tazeleyelim. Bunun yerine ben bunu alacağım. Hop. Kar 98 sıkan var. Bekle, hemen seninle görüşeceğiz. 6x'imizi tak. Uzatılmış şarjörümüz var. Lazeri var. At bunları. İşte bu S12 kanında çok sekme yönü çok kötü. Çok sekiyor. Tarak alalım. Nereden sıktığını da bilmiyoruz. Araba geliyor. Bak kaçtı oradan. Üstümüzdeki fazlalıkları atalım. Güzel. Burada bir tane gönüllümüz yok mu? Aha, bir tane gördük. Ah be, nasıl gitmedi o? Aa dur, merdivenmiş ki. Dur, ben jiroskopu açık unutmuşum. Elim falan sallanıyor. Elim titriyor bazen. Mahvoluyor oyun. Şimdi bakalım. Geldi bir tane daha grubumuz. Hadi biriniz gelin be şu gruba. Hop. Gelin. Gördüm seni.
Oha. Nasıl ölmedin sen? Bu nasıl ölmedi ya? Evet arkadaşlar. Bir winimizi de aldık. Son adam kalmıştı zaten. Winimizi aldık. 6 leşten taç biriz. De mutlu Türk'üm diyene. Altımızda logomuz da var. Evet arkadaşlar. Böyle bir video yaptık. Winimizi aldık. 2 kişilik girdiğimiz için bronzum. 4 kişiliğe kasıyorum ben hep. 4 kişilikte taç birim. Bronz, gümüş oldu. Evet böyle arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Herkese merhaba. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.